Merhaba beyler, bugün size Photoshop'ta userbar yapımını göstereceğim. Yeni bir sayfa açıyoruz beyler. 300'e 20 boyutlarında. Ondan sonra istediğimiz herhangi bir PNG'yi alacağız. Ben bunu istiyorum. Photoshop'a sürükleyelim. Bırakalım. Evet, biraz küçük oldu, büyütelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu en sağa çekerek veya en solda da olabilir, fark etmez. Yön tuşlarıyla aşağı doğru indirerek görüntüsünü kaybettirelim. Ve şuraya istediğimiz herhangi bir yazıyı yazalım. Evet, küçülterek. Yazımızı hiç süslemeyeceğim. Orası size kalmış. Şimdi şuradan sol tarafta resmin layer'ına tıklayarak evet, üste doğru çıkartıyoruz gördüğünüz yön tuşlarıyla. Şimdi aşağıdan şu animation penceresinden bir kapatalım. Window Animation penceresinden yeni bir tane oluşturarak şuradan evet, yukarı doğru sürüklüyoruz. Ve şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şu an şu resme uygun değer 3'tür. 3 yapıyoruz. Yeni bir tane oluşturuyoruz. Ve bu sefer alta doğru çekiyoruz resmi yön tuşlarıyla. Ve tekrar aynı şekilde 3 yapıyoruz. Şimdi bunu kaydetmek için File şu bölüme tıklıyoruz. Burada GIF olarak kaydediliyor. Başka türlü açamazsınız bunu. Kaydet diyoruz. Masa üstünü seçiyoruz. Kaydedelim. Evet, ve kaydettiğimizi açalım. Nasıl göründüğüne bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hızlı. Bunu da size kalmış bir şey. Nasıl yapacağınızı siz belirlersiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.